Kuranıkerim bir reçetedir. Bu reçeteyi okuyarak o reçeteden faydalanamayız. Yani sürekli o reçeteyi sabah aç karnına, öğlen aç karnına, işte akşam aç karnına okuyarak o reçeteden faydalanamayız. Ne yapacağız? O reçeti biz alıp ve o reçeteyi kullanmamız lazım. Hayatımıza geçirmemiz lazım. Ondan faydalanmamız gerekiyor. Kuranıkerim'i siz telaffuz ederek, okuyarak hiçbir yere varamazsınız. Kulağa hoş geliyor diye. Çünkü Arapça kutsal değildir, mesaj kutsaldır. O bakımdan bu reçeteyi anlayarak okuyup hayatımıza yön vermemiz gerekiyor. Hayatımızı bu şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Kontrol etmemiz gerekiyor. Kuranıkerim hiçbir zaman işi şansa bırakmaz. Kuranıkerim kesin bir kitaptır ve kesin olarak kendi özgün kararlarını bize net bir şekilde açıklamaktadır. Matematiksel bir yapısı olduğu için Kuranıkerim'de hiçbir zaman tereddüte, tutarsızlığa, bir kararsızlığa yer yoktur. Kuranı Kerim'in en iyi tefsiri Kuranı Kerim'in kendisidir ve Kuranı Kerim'in bu kendi kendine tefsir etmesini de aynı zamanda zamana, teknolojiye ve bilimsel gelişmelere de bağlamıştır.